Teğabün Suresi, Kur'an-ı Kerim'in altmış dördüncü suresi ve gerçekten de faziletleriyle dolu bir sure. Bu sure, hem iman edenler hem de inkar edenler için önemli mesajlar içeriyor. Teğabün, kelime anlamı olarak iyi birbirini aldatmayı demektir. Bu surede, insanların dünya hayatındaki geçici zevkleri ve bu zevklerin ardındaki gerçekleri sorgulamalarını teşvik eden bir anlatım var. Teğabün Suresi, özellikle ahiret hayatına dair güçlü hatırlatmalar yapıyor. İman edenlerin, Allah'ın rahmetine nail olacakları, inkar edenlerin ise büyük bir azapla karşılaşacakları vurgulanıyor. Bu, insanın hayatındaki en önemli seçimlerden birini yapması gerektiğini hatırlatıyor. İman, sadece bir kelime değil, bir yaşam tarzı, bir duruş. Bu sure, inananların kalplerine huzur verirken, inkar edenlerin de uyanışına vesile olabilir. Ayrıca, bu surede aile ilişkilerine de değiniliyor. İnsanların birbirlerine olan bağlılıkları, sevgi ve saygı çerçevesinde ele alınıyor. Aile içindeki ilişkilerin ne kadar önemli olduğu, bu surede açıkça ifade ediliyor. Aile, toplumun temel taşıdır ve bu sure, aile bağlarının güçlendirilmesi gerektiğini hatırlatıyor. Teğabün Suresi'nin bir diğer önemli yönü de, insanın dünya hayatındaki geçici hırslarının geçersizliğini ortaya koyması. Dünya hayatı, bir imtihan alanıdır. İnsanlar, bu imtihanı geçebilmek için sabırlı olmalı, Allah'a güvenmeli ve O'na yönelmelidir. Bu sure, bize bu geçici hayatta neyin gerçekten önemli olduğunu hatırlatıyor. Mal, mülk, makam, bunların hepsi geçici. Asıl olan, ahiret hayatında kazanacaklarımızdır. Bu sureyi okuduğumuzda, içsel bir huzur buluyoruz. İman edenlerin, Allah'ın rahmetine ve cennetine ulaşacakları müjdesi, insanın ruhunu besliyor. Aynı zamanda, inkar edenlerin karşılaşacakları sonuçlar, bir uyarı niteliği taşıyor. Bu, insanın kendi hayatını sorgulamasına ve doğru yolda olup olmadığını düşünmesine sebep oluyor. Sonuç olarak, Teğabün Suresi, hem bireysel hem de toplumsal anlamda önemli dersler içeriyor. İman, aile, dünya hayatının geçiciliği ve ahiret hayatının önemi gibi konular, bu surede derinlemesine işleniyor. Her birimiz, bu sureyi okuyarak hayatımızda neyin değerli olduğunu yeniden değerlendirmeli ve gerçek anlamda huzuru bulmak için çaba göstermeliyiz. Teğabün Suresi, bize bu yolda rehberlik eden bir ışık gibi.